Geçtiğimiz yıl Amerika Birleşik Devletleri'ndeki finans merkezi Wall Street'in işgalinden doğan ve daha sonra dünyanın birçok merkezinde benzer gösterilerle küreselleşen İşgal Et Hareketi, yeni dönemde yapmayı planladıkları bir dizi etkinlik için bir manifesto yayınladı. Uluslararası İşgal Et Meclisi daha iyi bir dünya istiyor.
Özgürlük ve insanlık onuru verme yeteneğinden yoksun güçlerin kontrol ettiği bir dünyada yaşıyoruz. Atalarımızın uzun ve zorlu mücadeleler sonucu kazanmış olduğu hakların kaybedilmesinden başka bir alternatifin olmadığı söylenen bir dünya bu. Bu dünyada başarının tanımı dayanışma ve karşılıklı destek gibi insanlığın en temel değerlerine olan karşıtlıkla ifade ediliyor. Dahası rekabeti, bencilliği ve açgözlülüğü geliştirmeyen her şey işlevsiz olarak nitelendiriliyor. Ancak bizler buna sessiz kalmadık. Tunus'tan İzlanda'ya, Tahrir Meydanı'ndan Madrid'e, New York'tan Brüksel'e insanlar statükoya karşı ayaklanıyor. Mücadelemizin en temel sloganı yeter ve bu mücadele dünya çapında değişimlerin önünü açmaya başladı. Bu yüzden on iki Mayıs'ta sesimizin bütün dünyada duyulması için bir kez daha güçlerimizi birleştiriyoruz. Yoksulluğun ve güvensiz yaşamın pençesinden sadece çok küçük bir azınlığın kurtulabildiği, gelecek nesillerin zengin ve egemenlerin işlediği çevre suçlarının ortaya çıkardığı zehirli bir mirasa mahkum bırakıldığı, ekonomik kaynakların adaletsizce dağıtıldığı bu düzeni kınıyoruz. Demokratik siyasal sistemler var oldukları bütün yerlerde anlamını tamamen kaybetmiş ve yalnızca şirketlerin ve finansal kurumların gücünü arttırmak için çaba sarf eden küçük bir azınlığın hizmetine girmiştir. Yaşamakta olduğumuz kriz doğal bir kaza değildir. Bu kriz artık ortak çıkarın nasıl yönetileceğinden çok finansal gücün ideolojik ayağını oluşturma işini edinmiş ekonomistlerin de yardımıyla dünyayı yerle bir edecek egemenlerin açgözlülüğünden kaynaklanmaktadır. Artık uyandık ve yapacağımız tek şey bu durumdan şikayet etmek değil, krizin gerçek sebeplerini anlatmak ve alternatifler sunmak için buradayız. Bu bildirgeyi yazma süreci uzun ve zorluydu. Her aşamada karşılıklı anlayış ve hoşgörü hakimdi. Bildirge tartışmak, düzeltilmek ve onaylanmak üzere dünya çapında halk meclislerine yollandı. Bu gelişmekte olan bir çalışma. Bazılarımızın gayrimeşru, sorumsuz ve yozlaşmış olarak nitelediği hükümetlerden, şirketlerden ya da parlamento üyelerinden talepte bulunmuyoruz. Biz hareketimizin içinde olan ya da olmayan bütün dünya halklarına sesleniyoruz. Ekonomi insanların refahına hizmet etmeli ve çevreyi destekleyip özel kâra değil çevreye hizmet etmelidir. Emeğe, finansal ya da ticari kâra göre değil, sağladığı toplumsal yarara göre değer biçilen bir sistem istiyoruz biz. Bu yüzden aşağıdaki taleplerimizi sıralıyoruz. Bütün insanlar için sağlığa, ilkokuldan yüksek öğrenime kadar eğitime ve barınma hakkına parasız ve evrensel düzeyde erişim istiyoruz. Kamu hizmetlerinin özelleştirilmesini ve bu ana ihtiyaçların özel kar elde etmek amacıyla kullanılmasını reddediyoruz. Herkes için ücretsiz çocuk bakımı da dahil olmak üzere çocuk haklarına tam saygı. Emeklilik maaşı. Bu sayede hayatımızın bütün bölümünde onurlu yaşayabiliriz. Her bir birey hayatını devam ettirebilmek için gerekli olan yeterli bir gelire erişebilmelidir. Bu sebeple iş ya da alternatif olarak evrensel düzeyde temel gelir garantisi talep ediyoruz. Şirketler yaptıkları işlerden sorumlu tutulmalıdır. Örneğin eğer şirket maaşları düşürmek için işlerini dışarı yaptırıyor, çevreye zarar veriyor ya da işçi haklarını ihlal ediyorsa şirket ödenekleri ya da vergi kesintileri kaldırılmalıdır. Ekmeğe ek olarak gül de istiyoruz. Herkes insanlığın gelişimine hizmet edecek yaratıcı ve zenginleştirici kültürel aktivitelere katılma hakkına sahiptir. Dolayısıyla da maaşlarda herhangi bir kesinti olmaksızın çalışma saatlerinin kademeli olarak düşürülmesini talep ediyoruz. Herkesin yararı için gıda güvenliğini sağlamak amacıyla sürdürülebilir tarım yoluyla gıda bolluğu sağlanmalıdır. Bu sürece genetiği değiştirilmiş organizmaların üretiminin ve pazarlanmasının tamamen yasaklanması ve kimyasal tarım ilaçlarının kullanımının derhal azaltılması da dahildir. Fosil yakıtlardan yenilenebilir enerjiye geçişi sağlayacak politika değişiklikleri istiyoruz. Bizler bütün ülkeleri, şirketleri, kurum ve kuruluşları ve bireyleri bağlayıcı nitelikte olan uluslararası çevre standartlarının kabul edilmesini talep ediyoruz. Bu hedefleri gerçekleştirebilmek için ekonominin yerelden küresele doğru her düzeyde demokratik olarak yönetilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İnsanlar, finansal kurumlar, kıtalar arası şirketler ve bunların lobiler üzerinde demokratik bir kontrol hakkına sahip olmalıdırlar. Bunu gerçekleştirebilmek amacıyla aşağıdakileri talep ediyoruz. Küresel ticaret sistemi ve Dünya Ticaret Örgütü gibi oluşumlar var oldukları sürece bu oluşumlarda radikal bir reform ve demokratikleşme sürecinin gerçekleşmesi gerekmektedir. Hayatın ve kaynakların ticarileştirilmesi sona ermelidir. Doğal kaynakların ve ekonominin gelişmesi amacıyla işleyen ekonomik kurumların demokratik kontrolünü talep ediyoruz. Ortak mülkiyetimizde olması gereken bu kaynaklar su, enerji, hava, telekomünikasyon ve adil ve düzenli bir ekonomik sistemdir. Bunların her biri söz konusu olduğunda vatandaşların bunlar hakkında alınan kararları sorgulama hakları olmalı ve bu kararlar küçük bir finansal elitin değil, tüm vatandaşların çıkarlarına hizmet etmelidir. Bankaları kurtarmak için daha fazla para harcanmamalıdır. Borç var olduğu sürece Ekvator ve İzlanda'nın göstermiş olduğu örnekler doğrultusunda ülkelerin borçları için sosyal denetim talep etmeliyiz.
Finansal kurumlara olan gayrimeşru borçlar ödenmemelidir. Sadece küçük bir azınlığın işine yarayan, toplumun büyük çoğunluğu içinse acılara sebep olan mali kemer sıkma politikalarına derhal son verilmelidir. Bizler politik sistemlerin tümüyle demokratik olması gerektiğine inanıyoruz. Bu sebeple uluslararası kurumların tam anlamıyla demokratikleştirilmesini ve birkaç hükümetin sahip olduğu veto hakkının da kaldırılmasını talep ediyoruz. Bizler toplumumuzda var olan çeşitliliği ve farklılığı gerçekten temsil edebilen bir politik sistem istiyoruz. Bütün insanlığı etkileyen tüm kararlar G yirmi ya da G sekiz gibi zengin kulüplerinde değil, doğrudan katılımcılık imkanı taşıyacak Birleşmiş Milletler Parlamenter Meclisi ya da Birleşmiş Milletler Halk Meclisi gibi demokratik forumlarda alınmalıdır. Temsilcisiz doğrudan demokrasi de dahil olmak üzere bütün düzeylerde mümkün olduğunca katılımcı olan bir demokrasinin geliştirilmesini istiyoruz. Medyaya erişimin ve medyanın yönetiminin demokratikleştirilmesini talep ediyoruz. Medyanın işlevi adaletsiz politikalar hakkında yapay konsensüsler yaratmak yerine kamuyu bilgilendirmek olmalıdır. Şirketlerde ve kurumlarda demokrasi istiyoruz. İşçiler, ücret düzeyleri ve cinsiyetleri ne olursa olsun çalıştıkları şirketlerde ve kurumlarda gerçek karar verme yetkisine sahip olmalıdırlar. Gerçek demokratik kurumlar olan kooperatif şirketlerin ve kurumların geliştirilmesini istiyoruz. Ekonomi politikalarındaki yozlaşmaya sıfır tolerans. Büyük ticaretin politika üzerindeki aşırı etkisinden bir an evvel kurtulmalıyız. Çünkü bu bugün demokrasiye yöneltilmiş en büyük tehdittir. İnternet üzerinde girişilen sansür operasyonlarının sona ermesiyle tam bir ifade, toplantı ve gösteri yapma özgürlüğü istiyoruz. İnternette veya internet dışında özel haklara tam bir saygı istiyoruz. Askeri harcamaların politik olarak toplumun gelişmesine engel olduğunu düşünüyoruz. Askeri harcamaların en aza indirilmesini talep ediyoruz. Etnik, kültürel ve cinsel azınlıkların vatandaşlık hakları ile ilgili kültürel, politik ve ekonomik hakları tam olarak tanınmalıdır. Bazılarımız yirmi birinci yüzyılın ihtiyaçlarına cevap verecek yeni bir insan hakları evrensel bildirgesinin katılımcı, doğrudan ve demokratik bir yolla kaleme alınması gerektiğini düşünmektedir. Mevcut insan hakları bildirgesi haklarımızı savunmaya devam ettiği müddetçe hem zengin hem de fakir ülkelerde aynı oranda ve tam anlamıyla uygulanmalıdır. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne tam anlamıyla uyulmasını sağlayacak ve ihlal edenleri cezalandıracak uygulayıcı kurumların söz gelimi hükümetler, şirketler ve bireyler tarafından işlenen sosyal, ekonomik ve çevresel suçları yargılayacak bir küresel mahkemenin oluşturulmasını talep ediyoruz. Yerel, ulusal, bölgesel ve küresel olmak üzere bütün düzeylerde tıpkı İzlanda ve bazı Latin Amerika ülkelerinde olduğu gibi politik kurumlar için yeni anayasalar oluşturulmalıdır. Adalet ve hukuk herkese hizmet etmelidir. Aksi takdirde ne adalet adalettir ne de hukuk hukuktur. Bu dünya çapında bir bahar. Orada olacağız ve kazanana dek savaşacağız. İnsan olmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bizler rakam değiliz. Bizler özgür kadın ve erkekleriz. Küresel bir bahar için, küresel demokrasi ve sosyal adalet için hep birlikte sokaklara.